Savaş seni seçtiğinde ne yaparsın? Bir şey kapınıza geldiğinde ne yaparsınız? Doğrudan neden olmadığınızı, seçmediğinizi veya kesinlikle öngörmediğinizi. Hayat her zaman kolay değil. Aslında bazılarınız bugün buradasınız ve hayatınızın en zor döneminden geçiyorsunuz. Acı çekeceğimiz mevsimler olacak. Gerçek acı çekeceğimiz mevsimler olacak ve soru bu anlarda nasıl tepki vereceğin. Hayat bazen zordur, kolay. Bu bir seçenek değil. Ama savaşmaya değer, inanmaya değer, kendinize bir şans vermeye değer. Değer, kendinizi toparlayın. İçinizde ayakta durun. Durmadan savaşmaya değer. Asla pes etmeyin. Buna değer. Sen yapabilirsin. Sen bunu yapabilirsin. Stres, endişe, anksiyete ve korkuya neden olan problemler yaşarız. Ama hayatının savaşında olabilirsin. Seni cesaretlendirmek istiyorum. Etrafında ne olduğu hakkında değil, her zaman içinde ne olduğu hakkında. Sadece korktuğunuzu hissediyorsanız korkmak zorunda değilsiniz. Sadece cesaretinizi kaybettiğinizi hissediyorsunuz. Bu cesaretini kırmak zorunda olduğun anlamına gelmez. Korkun olduğu sadece çünkü demek değil ki korkunun seni olması gerekir. Aslında şansımla vakim bir hikir başaramayacağım. Bırakıyorum. Boşanalım. İş asla geri gelmeyecek. Çok fazla insan kaybettim. Çok fazla hata yaptım. Ben bir başarısızım. Kimse bana yardım edemez. Çok fazla kötü şey yaptım. Ağzından çıkanı bilmiyorum ama bu bir ölüm cezası ve bunu itiraf etmeye devam ettikçe ve ilan etmeye devam ettikçe hayatınızda gerçek hale geldiğinde şaşırmayın. Ölüm cezası hissettiğimde bir yaşam cezası söylemek zorundayım. O ölüm cümlesini hissediyorum. Endişe düşüncelerini hissediyorum. Benim olduğu düşünceleri hissediyorum. Kullanıldığımı hissediyorum ve acı veriyor ve zor. Ama bu olduğunda bir ömür boyu hapis cezası söylemeye başlıyorum. Hayır, sadece ortaya çıkmaya devam edeceğim. Hayır, ben doğru adamı geri alacağım. O 7 kez düşer ama geri alır. Oh, asla pes etme. Asla teslim olma. Bedenin bazı şeylerin üstesinden gelmeni sağlayan. Çeviklik, hızlılık size yardımcı olur. Zihinsel dayanıklılığa sahip olun. Asla kalıcı değil. Acın kalıcı değil. Bunu aşabilirsin. Acından daha büyüksün. Bundan daha iyisin. Bunu ağladığın ilk zaman olmadığını hatırlamanız gerekiyor.
Nefesinizin kısa olduğu ilk zaman değil. Bu yolun açık görünmediği ilk zamanınız değil. Bu incindiğiniz ilk zaman değil. Bu kalbinizin kırıldığı ilk zaman değil. Bu yeterli sahip olmadığınız ilk zaman değil. Para bu ilk teşhis değil. Arkadan hikayeyi anlatacak kadar yaşayacağımı söyle. Bu da geçer. Kalacağım. Pes etmeyeceğim. Sorunlarımın her birinin içinde bir nimet var. Pes etmezsen kazanırsın bebeğim. Bunu çözeceğiz. Kalkacaksın, giyineceksin, çıkacaksın ve gideceksin. Çağrıldığın şeyi yapacaksın. Ve bana ne dediğini olacaksın. Ve seni kırmaya çalışan herkesi ve seni durdurmaya çalışan herkesi kanıtlayacaksın. Seni. Herkes hayalini öldürmeye çalışıyor. Hepsi yanıldıklarını kanıtlayacak. Sadece geri dönmeye devam et. Verilecek hiçbir şeyin kalmadığı durumda bile geri dön. Ve tekrar göster. Hayatın yarısı adım. Sadece göstermek. Ve size hemen söylüyorum. Pes etme. Şu anda sana söylüyorum. Teslim olma. Onunla başa çıkma. Ve eğer başa çıkabilirsen, acını aşabilirsen, garanti ederim ki öteki tarafta bir ödül var. Acı kalıcı değil. Acı geçicidir.